Seval Gelin salonu ve mutfağı gibi yatak odasında da tercihini sadelikten yana kullanmış. Vizon tonlarındaki yatak başlığı ve zikzak desenli pikenin uyumu güzel. Ancak gelinimiz pike yerine yatak örtüsü kullanarak rakiplerinin eleştiri oklarından kurtulabilirdi. Yer olmasına rağmen komodin yerine duvar rafı tercih edilmiş. Rafların üzerinde odanın tarzına uygun abajurlar kullanılırsa daha hoş dururdu. Krem rengi halılar odaya renk ve tarz olarak hitap ediyor. Denizlik hizasındaki güneşliğin tülün arkasında beliren görüntüsü maalesef göze hitap etmiyor. Hazeran avize tarz olarak doğru ancak siyah kısımlarının odada devamlılığı yok. Oda küçük olduğundan luxury stili gardırop farklı bir yerde konumlandırılmış. Gelinimiz ayakkabıları için gardırobunun üzerini saklama kutularıyla düzenlemiş. Mobilya tarzları birbirinden farklı olduğundan iki ayrı oda düzenlemek bizce iyi bir karar. Bakalım gelinlerimiz neler söyleyecek?
Hanımlar, yatak odam için yorumlarınızı bekliyorum.
Ben başlayabilir miyim önce?
Tabii.
<laughs> Benim de mobilyalarım bu renk, bu renge bayılıyorum ama burada hiç uyduramamışsın. Yani A'dan Z'ye hiçbir şey uyduramamışsın.
Bence yeni gelin evi olarak biraz fazla spor kaçmış bu yatak odası.
Başlığı farklı olabilirdi. Başucunda çekmecesi, komodini yok mesela.
Ben örtünün rengi olarak gözümü şu ana çok yoruyor.
Onu
Yani yukarıdan aşağı gezdirdiğim zaman şöyle bir baktığımda acayip derecede gözüm yoruldu. Sizin de öyle oluyor mu kızlar bilmiyorum ama çok iç içe karmaşık desenler yer almakta. Renk olarak evet güzel beğendim ama desen olarak keşke bu deseni tercih etmeseydim. Daha sade ya da çizgili olabilirdi. Şöyle bir göz gezdirdiğimde bir göz yoran ifade olduğu için ben ne yazık ki desenlerini beğenmedim.
Dediğim gibi ben büyük eşyalarımı sade tutup küçük eşyalarımda biraz gösteriş yapmayı seviyorum.
bu yatak örtüsüyle mi?
Yani bu yatak örtüsü, evet.
Küçük bir envanter olarak değerlendirip hani bu yatak örtüsüyle mi?
Benim için bu.
Şimdi iki aylık evli olduğunu söylüyorsun.
Evet.
Programdayız, yarışmadayız ve bu yatak örtüsüyle mi çıkıyorsun?
Ee, nasıl bir yatak örtüsüyle çıkabilirdim?
Yani ben bunu günlük bile kullanmıyorum. Aynı renkleri kullanıyoruz yatak odamızda. Ama benim günlük takımım bile böyle değil.
Ben mesela bunu günlüğe kullanmıyorum.
Yani biraz fazla sade gibi.
Yatak örtüsünü günlük e, kullanmak bana mantıklı gelmiyor mesela.
Sanki bir tatil havası yaratmış.
Bu zaten bir yatak örtüsü değil. Bu bir pike
Tatilde gibi.
Tamam.
öncelikle. Böyle bir programda bence kullanamazsın.
Gizem'e Gizem'e katılıyorum.
Kullanmamalısın da.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Yatak örtüsü deme amacım bu sadece olsaydı evet bu, bu, bu bir pike olurdu. Ama yastığıyla beraber takım olduğu için bu yatak örtüsü diye geçer.
Bu bir pike takımı. Yatak örtüsü değil, pike takımı olarak geçer bu.
Pike takımlarında da oluyor bu arada bazen yastık kılıfları.
Tek başına bu şekilde örttüğün zaman evet bir pike ama bir yorgana geçirme tarzında olduğunda nevresim takımı.
Evet.
Evet. Ama nevresim takımı demedim zaten.
Beraberinde altında nevresim takımı da oluyor.
Yatak e,
Örtüsü yani pike. Biz de onu demek istiyoruz zaten.
Şimdi şöyle anlatmak istediğim, yatak örtüsü dediğinde daha kalın olur. Ee, bu net olarak bir pike takımı.
Bu pike, bu da bunun takımı. Bunu serip yarışmaya katılmana ben şaşırdım açıkçası.
Şimdi ben de şöyle söyleyeyim. Benim e, farkındaysanız perdelerim keten. Benim tabii ki e, dantelli bir yatak örtüm var.
Ona geleceğim zaten.
Ama ne benim ahşap spor e, zigonlarıma ne de başlığıma o yatak örtüsü gitmezdi. Siz bunu da eleştirirdiniz.
Dan, dantelden bahsetmiyorum yatak örtüsü derken. Spor model kullanmışsın. Spor bir yatak örtüsü de kullanabilirdin.
Çünkü her şeyim spor. Bunda uyumsuz olan ne?
Bu spor değil ama bu daha çok bohem tarza kaçan bir desen.
Sen olsan nasıl bir şey kullanırdın?
Olmamış.
Avizen mesela bohem değil yani, evet klasik.
Klasik.
Hani daha böyle e, ahşap tarzı tercih edebilirdin. Çünkü e, zaten yatağın yanındaki şeyler evet ahşap
Evet, burada ahşap kullanmışsın.
Ya burada renkler çok karışık yani Seval, demek istediğimiz bu zaten.
kullanmışsın. E, burada kullanmamışsın. İnanılmaz göz yormuş ve perdeler de hep aynı.
Bu çok karışık.
Mutfakta da aynı perdeydi, salonda da aynı
Fon olabilirdi en
Çünkü
perdeydi.
fazla.
kullanışlı. Buradan bir çekiliyor. Şöyle bir açıyorum. Bir daha yerine
Ben galiba
Evet, o,
gidiyor.
sporcuyum.
o konuda haklısın.
Spor olsa daha iyi olurdu.
Bunların bunların kullanışları her alanda çok iyi oluyor.
Eşyaya hizmet etmiyorum demiştim.
Aynen. Ama fon atabilirdin. Fonu da çok kolaylıkla kullanabilirdin.
Fonu bilerek kullanmadım.
Temizliği de kolay, merak etme.
Normalde fon diktirmeyi düşünüyordum ama sonradan vazgeçtim.
Yani vizon renk bir fon kullansaydın çünkü bomboş.
Evet ama vizon kullansaydım
Sadece halı ve ortaya bırakılmış bir yatak.
bu
Eşyalar gelecek.
Yani sade aslında.
sefer bu sefer
Hani çok sade. Bir yeni geline göre çok sade.
Sade değil, boş.
Hani boş
ama ben
Bence sade değil, boş.
da olabilir, sade.
zaten burada klasik taşlı tuşlu elmaslı güllü güpürlü şeyler yapacağım demedim ki, ben burada sade bir şekilde evimi sunacağım.
Taş geldi. Ama şöyle bir şey. Ee, sade okey. Düz beyaz bir yatak örtüsü serebilirdim. Pike değil de yatak örtüsü serebilirdin. Pike çok günlük bir şeydir benim gözümde.
E, yatak örtüsü bence yatak örtüsü günlük bir şey. E, ben yatak örtüsünü günlük olarak tamam.
Bu yatak örtüsü değil ama.
Benim için senin dediğin şey günlük bir şey. Ben sonuçta iç tarafta kalan bir şey. İç taraftaki şeyi dışa göstermek benim için normal bir şey değil. Ben bunu tercih ettim.
Yatak örtüsüne mi iç tarafta kalan bir şey diyorsun?
Dedin ya battaniye sererdim diye.
Hayır, yatak örtüsü kullanırdım diyorum. Pike takımın değil.
Çok farklı bir şey anlatıyor aslında sana ama sen bunun yatak örtüsü olduğunu savunuyorsun ya, onun dediğini anlayamıyorsun.
Bu yatak örtüsü değil, bu pike.
Seval galiba
Tamam ben pike
Pike de mi?
algılar kapandı.
tam tamam
Biraz sinirlendin gibime
Biraz öyle oldu,
ben pike takımı
geliyor be.
sinirlendim.
takımıyla çıkmak istedim o zaman, öyle söyleyeyim.
Yani daha günlük bir şeyle çıkmak istediğini söylüyorsun.
Evet, daha günlük
Benim için
Evet.
çıkmışsın.
günlük değil ama. Ben bunu mesela hiç kullanmamıştım.
Ama
İlk sizin, sizin karşınıza açtım. Bu şekilde yorumlar almak benim birazcık moralimi bozdu söylemek gerekirse. İlk size özel açtım. Çünkü biraz böyle çok çabuk çekilen bir kumaş.
teşekkür ederiz ama pike.
Çok fazla kullanmıyordum.
Evet.
Üzüldüm açıkçası. Ben çok uyduğunu düşünüyorum.
Kendi e, ilk evlendiğinde gelin örtüsü diye adlandırdıkları yorgan örtüleri oluyor.
Evet.
Yatak örtüleri oluyor. Yüksek ihtimal senin dantelli diye kastettiğinde o. Onların da çok sade modelleri var. Bu renk kullanabilirdim, beyaz kullanabilirdim mesela.
Evet. Benim de çok sade ama yine de onu kullanmak istemedim. Çünkü güpürlü bir şey bu odaya gitmezdi.
Ya ben yine söylediğimin arkasındayım.
Bu perdeden ötürü gitmez.
Güpürlü çok daha güzel giderdi.
Seval, bu tatil havası. Şu anda biz kış mevsimindeyiz.
Evet.
Bu görmüş olduğunuz renkler e, bej diye geçiyor herhalde. Tam olarak bilmiyorum ama e, bu desen yani e, bunun rengi avize, tamam avize de
Kum beji.
Peki bir şey soracağım.
okey diyebilirim ama
Evindeki avizenin rengini değiştiriyor musun kıştan yaza doğru?
yok hayır değiştirmiyorum tabii ki ama anladım.
E tamam, bu da öyle oluyor.
Yani şöyle yatak
Yatak örtüsünü değiştirebilirsin.
Halıyı değiştiriyor
örtüsüne
Aslında uyumunu
muyuz?
yatak örtüsüne nazaran demek istemiştim.
eleştiriyor hani.
Yani bu renkler hani aynı şekilde kullanmış olduğum bu Desen ve rengi bir yaz e, kreasyonuna hitap ediyor. Dolayısıyla senin kullanmış olduğun e, şu anda bu göz yoran örtü bana göre buraya hiç olmadı. Halın keza aynı şekilde, halında çok fazla hareketlilik var, çok fazla desen var, delikler var.
Halı güzel.
E, bundan kaynaklı olarak da burayla alakalı söyleyeceğim onu.
Evet.
Yani e, uyumu tabii ki yine e, bir noktada renkler olarak evet ama e, karışık, karmaşık e, olduğundan yana hani çok fazla detay var.
Bir şey daha sormak istiyorum. Dolabın üstüne bir ayakkabı tarzı bir şey koyduğun e, bir alan gördük biz. Hani e, giyinme odası evet ama ayakkabıları sürekli oradan giy çıkar mı yapıyorsun? Hani zor olmuyor mu senin için?
Eşim alıyor.
Evet ama her zaman evde eşin olamaz.
Eşin yoksa nasıl alıyorsun?
Şey demiştin ya,
Eşim yoksa sandalye çekiyorum ve alıyorum.
Yani zor olmuyor mu senin için? Ben hiç hayatımda ilk defa gördüm
Evet, evimdeki
O inip düşüyor
giyinme dolabının üstüne
en
yani o en
eşin.
evimdeki en zor alan
üstüne.
Evet.
o ama çok fazla kullanmadım. Ayakkabıları koyduğum için zorlanmıyorum açıkçası. Normalde onu yere koymuştum. Yerde sürekli tozunu almak, yerde e, halıyı kaldırıp bir şeyler silmek daha zor olduğu için onu yukarıya koydum.
Hı hı.
Zaten içerisinde görmüşsünüzdür. İşte ağır babetlerim, e, topuklularım, eşimin e, kışlık veya yazlık ne hangisini kullanmıyorsak onu koyuyoruz. Yani sürekli çıkıp aldığım bir şey değil.
Hanımlar belki yakından incelemek istersiniz diye iki tanesini kapıp geldim.
İkisi de yeterli olur. Kutuyu açmanın bir anlamı yok. İçi gözüküyor zaten. Benimki boş mesela.
Bize bakabilir miyiz Gizem?
şöyle benimkine bakabilirsin.
Tabii ki. Yok, temiz ama.
Şöyle de göstermek istiyorum. Ee, gayet temiz ama şey demiştin hani e, ben evet ev temizliklerinde işte daha kolay olsun isterim.
Buradan mı çek? İndirip kaldırması zor olur.
İşte ev işine hizmet etmem, o bana hizmet etsin isterim.
Evet, bu havada sence bunu ben sandaleti giyebilir miyim?
Tabii ki de tabii ki de giyemezsin ama bir kere
Giyemem. Demek ki oraya uzanma.
Ama kapalı bir ayakkabılığın olabilirdi ilk girişte. Hani e, o
sen ki herhalde hiç cam
Şimdi e, kiracı,
şekilde.
açmıyorsun, evini havalandırmıyorsun.
kiracı, kira, kiracı olduğum için
Hani ev havalandırdığında da toz gelebiliyor ya.
Ama mesela mutfağa aldığın seyyar bir e, dolabın vardı. O tarz bir şey seyyar olabilirdi. Hani görüntü
Kesinlikle.
şimdi ben kiracıyım.
kirliliğini engellemek amaçlı.
Sizin görmediğiniz alanlar da var. Benim zaten ayakkabılığım var. Günlük ayakkabılarımı oraya koyuyorum. Zaten benim holum, e, holüm küçücük. Ben oraya bir ayakkabılık koyamazdım ki oradaki ayakkabılığımı hole denedim. Çok aşırı daraldı alan.
Dolabın üstüne bence koymam mantıklı olmuş. Ben bunları da çok beğendim bu arada. Rengi olsun, e, şeffaflığı olsun.
Evet, bunlar güzel.
Hani içinde ne vardı acaba, e, hangisinde ayakkabım şey, neredeydi diye düşünmeye gerek yok.
Teşekkür ederim. Ve alttakini, alttakini almak için de üsttekini kaldırman da gerek kalmıyor.
Buradan bakınca hemen gözüküyor zaten. Evet.
Fikir
Güzel
Bence bunlar
olarak
oluyor.
çok kullanışlı evet ama sadece yükseklik açısından biraz senin
güzel, evet. Evet, yükseklik
Evet.
Evet,
olarak
açısından zor.
o da kiracılığımın azizliği.
evet.
Yani kendi dolabım olsaydı ben bunu vestiyerin içerisinde temiz bir şekilde koymayı hayal ediyordum ama vestiyer alamadım malum holüm küçük olduğu için. Ben de dolabımın üstünde değerlendirmek istedim.
İnşallah kendi evinde dolap alırsın
İnşallah.
İnşallah hepimiz.
kendince.
Fiyatları ne kadar kutuların peki? Ne kadara mal oldu size?
Ee, ben bunu çeyiz düzerken almıştım dediğim gibi, yani bu ev falan hiç kafamda da yoktu.
Hı hı.
Ben o zaman da altı yüz küsur civarı almıştım ama şu an fiyatı artmıştır.
Tek bir tanesi mi?
Tane olarak.
Yok hayır, e, altılı satılıyordu. E, altılısı altı yüz küsürdü ve indirimde almıştım o zamanda da.
Yapma ya. Bunla, bunları alabilir miyiz?
Altılısın. Tamam, altılısı o zaman güzel olmuş.
<laughs> Bununla işimiz bitti artık.
Peki Seval, yatak odasının fiyatı nedir?
Onu soracaktım tam.
Takım olarak mı aldın?
<laughs>
<laughs> Evet.
Evet.
Evet, onu da takım olarak aldım ama e, bazam, yatağım on bin lira. E, başlığım sekiz olması lazım. Zaten bunlar mobilya içerisine girmiyor. Onları ben e, internetten kendim sipariş etmiştim. Onların da tanesi...
Yani on sekiz bine mi aldın?
E, komple takım halinde mi aldın, parça parça mı aldın? Başlık ayrı, baza ayrı, yatak ayrı fiyat verdin çünkü de.
Evet, e, hepsini e, farklı farklı aynı mağazada farklı farklı seçip beğenerek, hatta ayaklarını falan e, demirdi, ahşap yaptırdım onlara uysun diye.
Yatakla e, dolabın uyumlu olmadığını söylediğimde takım olduklarını söylemiştin. Yani takım değiller, bariz belli oluyor. Çünkü o dolabın takımı bu ba- başlık değil. Yani bu çok spor
Tamam, e, ben ne kadar güzel, ben takım olarak almamışım. Kendime göre bir şekilde değerlendirmeye çalışmışım.
ama işte uymamış. Bu çok spor, e, dolabın çok daha şık,
Çok şık.
E, ben çok ayrı yerlerdeler ama.
spor şık. Dolabı buraya koyabilirdin mesela, alan olarak kullanabilirdin. Ama burada sadece yatağı bırakmış ve kapıyı kapatıp kaçmışsınız gibi duruyor. Tablo yok, hiçbir şey yok.
Hiç de kaçmadık. Babam şunları yapabilmek için günlerce uğraştı.
Adamı boşuna uğraştırmışsınız gibi, kusura bakma da hiç uymamış o.
Ha, montelemesini mi kendisi yaptı?
Evet, montelemesini kendisi yaptı. İnternetten ben sipariş ettim. Boşa da yaptığımı düşünmüyorum.
Ama yer
Eve
Bilmiyorum.
olarak güzel fikir
eve eve
Bak bir tık
olmuş.
alınan
daha koyu olabilirdi rengi. Bu modelde belki
ama e, ayaklarına bakar mısın bazanın?
ayaklarını göremiyorum ama o ayak rengi de uymamış zaten buna.
Evet. Bir de sanki bunlar
Ayak rengi daha sarımsı duruyor.
Hangi renk olabilirdi?
Daha böyle ceviz rengi olabilirdi ya da daha böyle vizona kaçan bir renk olabilir. Bu renk çok çiğ kalmış buna.
Ben ceviz rengi zaten salonumda kullandım. Ben yatak odasında bir tık daha açık renkler görmek istedim.
Tablo neden seçmedim peki?
Ben renklerini beğendim, yerlerini de beğendim.
Yani anlamı yoksa benim için sırf süs için ben oraya tablo koymam. Benim için fotoğrafın veya bir resmin emeği olması gerekiyor. Ben sırf orada bir görüntü boşlukta olsun diye bir şey yapmam.
Hani duvarda sevmiyorsun anladım ama duvar da çok boş kalmış. Yani o bağlamda olsa güzel olurdu.
Yani nakliyeci eşyayı getirmiş gibi duruyor
Bari kenarlarına size dair bir
Ben
sadece.
resim olsaydı.
albümü yatak başında çok hoşuma gitmiyor. Bana çok eskiye, eskiye nazaran gibi geliyor.
ama çok daha yeni evlisiniz ya.
Albümlerin hepsi dolabın içerisinde kutu şeklinde, açıp da bakmıyorum açıkçası.
Yani burası gelin yatak odasıysa bence onların olması gerekiyordu.
Albüm gibi şeyi de çok gereksiz görüyorum. Her şey şu an telefonlarda var. Bir kitap gibi şeye on tane fotoğraf koyacağız diye yer kaplıyor. Fotoğrafları çıkartıp bir kutunun içerisinde saklamak.
Söz uçar yazı kalır derler her zaman.
Evet bak söylüyorum.
Kesinlikle.
Fotoğrafları çıkarıp bir kutunun içerisine koymak benim için daha anımsatıcı. Sırf gösteriş olsun diye albümün içerisine on tane fotoğraf koyup yer kaplaması benim için hoş bir şey değil.
Nasıl yani? Fotoğrafları sadece çıkartıp üst üste dizip kutu içine koymayı mı düşünüyorsun düğün gününü?
Albüm değil de onu da yapabilirdin. Kutu içine mi koyacaksın?
Düğün günü mü değil tabii ki. Hani başka şekilde,
Teker teker çıkar böyle ne bileyim herkes
Zaten günlük fotoğraflarını da albüm
hayır günlük,
görsün, çok güzel
yaptırmıyorsun ki.
günlük demiyorum.
olurdu.
İşte nikah olur, kına olur, nişan olur.
Tam bunlar önemli şeyler.
Ben hepsine çekim yaptım.
Bunlar albüm yapılıyor.
İşte ben onu gereksiz buluyorum.
Fotoğraf albümünü gerçekten gereksiz mi buldun? Evlendin ve fotoğraf albümün yok.
Var ama gereksiz buluyorum. Eşim istediği için tabii ki yaptırdık. Onu kırmadım. O böyle şeyleri çok seviyor ama ben sadelikten yanayım.
Peki Seval'cim, avizenin fiyatını öğrenebilir miyim?
E, avizeyi düğünüme yakın almıştım. üç ay falan olmuştur. yedi yüz elli liraya almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam.
Perdelerin peki?
Yine keten bunlarda.
Bu bir dört bine falan mal olmuştur bana.
Perdelere geleceğim demiştim ben de yatağı değerlendirirken. Buraya bir store olması yine e, yani şöyle söyleyeyim, perde biraz daha öne getirmiş, alanını kısıtlamış. Ama burada bir store olmuş olsaydı senin için daha sade ve şık dururdu.
Hayır. Yatak odası zaten çok boş.
E, tatil yerinde, tatil havasında stor perde mi kullanılıyor peki? Böyle uçuş uçuş perdeler kullanılmıyor mu?
Zaten bunların olması burada hata. O yüzden ben e, store olmasını tercih edebilirdim dedim.
Bence bu odayı soramazdı.
Halılarını ne kadar aldın Seval?
E, halılarımı da toplu almıştım ama onlar da bir buraya herhalde üç bin liraya falan gelmiştir.
Bir de e, sanırım gardırobunun fiyatını söylemedin bize. Gardırobunun?
Dolabım otuz beş bin lira.
Pike takımın ne kadar peki?
dört yüz seksen liraya almıştım indirimde.
Tam fiyatı kadar zaten. O şekilde duruyor.
E, sonrasında özel olarak arkalarına yastık diktirdim tabii ki.
Hanımlar, yatak odası için söyleyeceğiniz başka bir şey var mı?
Bitti.
Evet.
Bitti.
O zaman sıra geldi haftanın ödüllü oyununa. Sevalcim, oyunumuzu ilk sen oynayacaksın. Heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım.
Ben kuralları anlatırken heyecanın geçer bence. Hadi buyurun hanımlar, hep birlikte salona geçelim.